Çok üzülüyorum Hülya'ya. Ne yaptımsa yaranamadım. İnanılmaz bir isyan var içinde. Korkunç bir düşmanlık.
Asi gençlik. Bu tür davranışlar moda şimdi.
Hayır, kızımınki öyle değil. Kocamdan ayrılmamdan dolayı beni suçluyor. Ben bütün hayatım boyunca babasını ezmişim. Paramla satın almışım. Onu evimde uşağım gibi kullanmışım. Yalan mı?
Anneniz hakkınızda her şeyi anlattı ama bu kadar güzel olduğunuzdan bahsetmedi. Ben annenizin yeni iş ortağıyım. Tabii küçücük bir ortak. Yemekten önce bizimle bir şeyler içmek istemez misiniz?
Annemin yüreğine inmeyecekse evet.
Hiç zannetmem. O da memnun olur.
Tabii içebilir.
Bir dakika, şimdi hazırlarım.
Babandan geliyorsun değil mi? Neler konuştunuz?
Bugüne kadar gördüğüm en güzel kızın mutluluğuna.
Dünya güzeli kızımın şerefine.
Çok kibarsınız. Sizin de mutluluğunuza.
O günden sonra Fikret sık sık eve uğramaya başladı. Her gelişinde elinde bir demet çiçek, çeşit çeşit hediyelerle Hülya'nın gönlünü kazanmaya çalışıyordu. Çok iyi anlaşıyorlardı birbirleriyle. Dünyanın en kibar erkeği diyordu Hülya onun için. Fikret boş vakitlerinde bizi bir an yalnız bırakmıyordu. Yaşam boyu spor diyordu, balığa çıkarıyordu bizi. Soğuktan donuyordum ama kızımı o derece mutlu görmek içimi ısıtıyordu. Mutluydu. Ben de mutluydum.
Bazı geceler sabahlara kadar dans ettiği olurdu Hülya ile. Durdurak bilmezlerdi. Beni yapayalnız bıraktıklarına hiç kızmazdım. Kızımı o derece hareketli ve neşeli görmek tek isteğimdi. Günler işte böyle akıp gidiyordu. Ortaya çıkan yeni durumu kızıma nasıl anlatacağımı düşünüyordum. Fikret'le ilk kez yalnız kaldığımız bir gündü. O da tedirginlik içindeydi. Ne yapacağını bilmez bir hali vardı. Sonunda kararlı bir şekilde yaklaştı, elimi tuttu, sevgiyle dudaklarına götürdü ve...
Benimle evlenir misin? Seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. Hayatta erkek olarak ilk defa bir kadın, gerçek bir kadın tanıdım. Sana tapıyorum. Beni reddetmeyeceksin değil mi?
Evlenecek misiniz?
Beni anlayacağını ümit ediyorum kızım. Her genç kadının hakkı bu.
Bırak edebiyatı. Demek babamdan ayrılmanın gerçek sebebi buydu.
Hayır.
Demek hanımefendi gizli gizli örüyormuş ağlarını.
Seni men ederim bu şekilde konuşmaktan. Annenim ben senin. Bugüne kadar namusumla yaşadım.
Ve babamdan ayrılır ayrılmaz yakışıklı bir koca buldum. Güldürme beni. Daha iyisini alabilmek için sattım babamı. Nefret ediyorum senden. Kiminle evlenirsen evlen. Hiç ilgilendirmiyor beni. Bir gün bunun intikamını alacağım senden. Yemin ederim alacağım.
Ne istiyorsun anlamıyorum. Bu ne bitmez tükenmez, ne anlamsız, ne pis nankörlük! Her şeyim, her şeyim emrinde! Dünyanın en iyi imkanlarını veriyorum sana! Ah, ah! Ne yaptım ben sana? Sevgiden başka ne verdim? Ne istiyorsun benden? Söyle bana!
Hiçbir şey istemiyorum senden, rahat bırak beni!
O zaman kulaklarını aç, iyi dinle beni! Rahat kalmaktan anladığın o serseri arkadaşlarınla esrar çekmekse bir daha yüzlerini göremeyeceksin!
Karışamazsın sen bana! Çocuk değilim ben!
Öyle bir karışırım ki şaşar kalırsın!
Babam gibi esir alamayacaksın beni! Önüme elbiseler, kürkler atarak, Mercedes araba alarak benliğimi satın alamayacaksın! Yedirmem kendimi sana!
Babandan dolayı hala beni suçluyorsun değil mi?
Ölünceye kadar suçlayacağım!
Gerçekleri bilmeden!
O gerçekleri ben sizinle yaşadım. Başından attın onu, kovdun! Daha yakışıklı, daha güzel, daha zengin birini buldun diye babamı kovdun! Evleneceğin erkek de aynı oyunu bir gün sana oynayacak. Hiç şaşma anne, sen bir alçaksın, alçak!
Ne? Alçak mı? Alçak sensin! Anne! Bunu! Doktor, tehlikeli değil ya.
Görünüşte basit bir sinir krizi. Bu yaşlarda olağan. Ama galiba uyuşturucu kullanıyor.
Evet.
Bir an bile yalnız bırakmayın. Bünyesi çok hassas. Alışırsa sonu çok kötü olur.
Yüzümü bile görmek istemiyor.
Hiç üzülme. Bu görev bundan sonra benim. Tamam mı?
Babandan dolayı beni suçluyorsun. Babanın intikamını güdüyorsun. Gerçekleri bilmeden konuşuyorsun.
Yalan. Yalan söylüyorsun.
Ben babana aşıktım. Hala seviyorum onu.
Yalan. Sattın onu. Kovdun. Benden ayırdın.
Yalan. Yalan! Yalan!
Evleneceğin adam aynı oyunu bir gün sana oynarsa hiç şaşma.
Dünyanın en güzel kızına en güzel gülleri getirdim. Doktordan özel izin kopardım. Akşama kadar seni gezdirebilirim. Emrindeyim.
Oh be, çıldırıyordum sıkıntıdan.
Hemen giyin, ben çıkayım.
Çok düşüncelisin.
Ne de olsa iyi geçinmeye mecburum seninle.
Annemle geçin yeter.
Peki nedir onunla alıp veremediğin?
Hiç. Tatlı şeylerden bahsedelim. Yarın da beni buraya getirir misin? Biraz koşardık.
Tabii.
Yarın mı çıkacak?
Evet.
Hiç sormadı mı beni?
Mesele yapma. Yarın gelince her şey değişir. Çok çok iyileşti. Sabah erkenden getiririm eve.
Ona karşı biraz daha iyi davranmanı rica etsem. Annen o, yemin ederim çok seviyor seni. Sen tekrar eve döneceksin diye ne kadar heyecanlandı anlatamam. Ne olur bir evlat gibi davran ona. Benim hatırım için.
Kızım. Güzel kızım. Yavrum. Oh. Kızım, canım kızım. Çok özledim seni. Oh. Açmıştık kızımla. Mutluluktan ne yapacağımı bilmez olmuştum.